Allah Türk'ü, Türkiye'yi, tüm Müslümanları ve İbrahim çocuklarını korusun. Evet, bugün yine Muhittin İbni Arabi dedemin Füsusul Hikem'deki on birinci çarkını anlatacağım. on birinci çark, Muhittin İbni Arabi dedem buna yaşam çarkı diyor. Y harfi, Y harfi on, küçük ebcedi on bir. Allah'ın ismi El-Rab, Rab ismi, Zuhal gezegeni, Kureyş suresi, Salih peygamber, Fetih, El-Fil, Kef harfi yirmi, burası da iki. Burada da burçlar var. Hangi burca denk geldiğimiz. Evet. Bu da Muhittin İbni Arabi'nin yine yaşam çarkının Türkçe yazılmışı. İlk önce buradan başlayalım. on bir İlk gök, Satürn gezegeni, ziyaretçi evi, son sınır diyor. Son sınıra dikkat edin. Son sınır yazıyor. Ve İbrahim'in makamı, burada bir işaret var. Bu da yine Satürn gezegeninin işareti. Burada Y harfi Allah'ın Rab ismi. Muhittin İbni Arabi dedem Fususul Hikem'de Salih'in kalbi Taha suresi onundur diyor. Evet. Taha suresini okuduğunuz zaman göreceksiniz. Hubei, Wuhan e, çok fazla zikrediliyor ve korona. Muhittin İbni Arabi'm dedem yine çok ilginç Çin devletinin adını veriyor. Çin Sin harfine denk gelir diyor. Sin harfi Çin'i gösterir diyor. Ve burada El Fil. Fil suresi çok ilginç. İniş, iniş olarak on dokuzuncu sure. on dokuz. Salih neydi? Taha suresi. Taha suresi iniş sırası kırk beş. dört ile beşi toplayın dokuz. Ve yine sonun başlangıcı. Muhittin İbni Arabi dedem de ne diyordu? Son sınır. Evet. Bu çark on birinci çark iki bin yirmi dokuz yılının sonuna kadar sürecek. iki bin otuzda İbrahim makamından Musa makamına geçiş var. Burada çok fazla sırlar var. Şu an, an anlatmak istediğim iki bin yirmi dokuza kadar olan kısmı bu kadarıyla yetinin ve tekrar çarka gelelim. Evet, on birinci çarkta Zuhal gezegeni, yani Satürn gezegeni. Bunu unutmayın. iki bin yirmi dokuzda burayla ilgili e, Musa peygamberin sınırı da Mars'tı. Mars ve Satürn arasında bir şey yaşayacağız. Ve surenin adı Kureyş suresiydi. Kureyş Kur'an'da yani li ilafi Kureyş'in Elemtere'den sonra gelir. Yani Fil suresi Elemtere keyfe feale rabbuke bi asabil. Bundan sonra geliyor. Kabe'yi yıkmaya gelenlerin den anlatılan sureden daha sonraki surenin adı Kureyş. Salih peygamber Taha ile ilişkilendiriliyor. Ve diyor ki Muhittin İbni Arabi dedem Çin de devleti ve incir ağacından bahsediyor. O yüzden eğer ki incir bu kadar önemliyse ve Türkiye'de de en fazla incirin yüzde seksen yetiştirildiği yer Aydın ili. Bugün Aydın iline koronavirüsüyle baktığınızda Türkiye nüfusunun ilk yirminci büyüklük olarak yirminci ili olmasına rağmen koronada sonlar, son sınırlarda. Bugün koronavirüsü <clears throat> yarasalardan yüzde seksen birinin yarasalardan meydana geldiği söyleniyor. Yarasalara aşı mı yapılıyor? Hayır, ama yarasalar hayatını devam ettiriliyor. Nerede? Mağaralar, kuytu köşelerde. Oysa ki mağara ve kuytu olan yerlerde hep incir ağacı var. Yarasa incirin meyvesini bulursa meyvesini yer. Bulamadı yaprağını yer. Bulamadı incirin damarı veya kökünü ısırır. O yüzden lütfen incir yiyin. Özellikle yakın zamanda teleme çıkar. İncirin geldiği sütünü damlatın, sütü çırpın, biraz bekleyin, teleme olur. Siz telemeyi yiyin, incir yiyin, kuru incir yiyin. Korona değil, hiçbir şey size bulaşamaz. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Herkes senden ümit bekliyor. Sen özlenensin, beklenensin. Bundan yüz yıl önce seni katleden, İstanbul payitahtı işgal eden İngiltere bugün koronavirüsünde senden yardım bekliyor. Sen özlenensin. Ey Türkiye Cumhuriyeti, bu ilacı sen bulacaksın. Tin suresinde de Allah incir ve zeytine yemin ederken, güvenli belgeye yemin ederken orada Sin Dağı'ndan bahseder. Aslında orası güvenli belde yine biziz. Türkiye Cumhuriyeti. Çünkü Arapçada Cebel Dağı. Orada ise bahsedilen T R. Evet. Ne bir sen vahşi katil Amerika'sın, ne sen yamyam Çin'sin, ne de sen virüs İsrail'sin. Ne de bundan yüz yıl önce seni şehit eden, seni öldüren, seni katleden, senin topraklarını parça parça eden sen İngiltere değilsin. Herkes seni bekliyor Türkiye'm.